Burası köyden gelen yol. <clears throat> Direkt böyle Gavur Deresi'ne giriş ve Gavur Deresi'nin üstten görünümü. Baraj buraya mı yapılacak bilmiyorum ama yani şu kayada dar olan taraf karşıdan karşıya ama alan bu. Yani baraj olabilecek en güzel yer. Bir de şey diyorlar. Gavur Deresi'nden şu kayanın aşağı, karşı kayanın olduğu arada bir boşluk var. Dere oradan akıyor. Şu an suyu var. Aşağı doğru gidiyor. Bir de aşağıda kayalar var. Aynı bu Gavur Deresi'nin devamı niteliğinde. Şu gördüğünüz karşı karşıya kalan kavakların ardındaki orada bir boşluk var. Oraya da çok az olur gibime geliyor. Yani oradan barajı çok az olur. Ama en güzeli Gavur Deresi. Karşı taraf şöyle Kötüköy'e giden yol. Gene en güzeli Gavur Deresi dediğimiz yer. En güzel olan yer. Şimdi ben bir kayaya çıkacağım. Yüksekten, daha yüksekten Gavur Deresi'ni göreceğiz. Nereden ineceğiz? Bilmiyorum. Çok değişik böcekler, sinekler var. İnşallah domuzlara da karşılaşmayız. Şöyle bir kaya var. Çocukluğumda bu kayaya çıkardım eskiden. Şimdi çıkabilir miyim bilmiyorum. Burada kapatayım. Kayaya çıkınca tekrar çekerim. Dereden karşıya geçiyorum. Dere bayağı akıyor. <clears throat> Bura ahırın giriş kapısı. Bunlar dana. 250-300 kilo geliyorlar. Şunlar dışarıda dana. <coughs> Pek gözükmüyor. Ufak biraz yatıyorlar. Bunlar da inek. Bunlar da küçük yavrular. Küçük danalar. Hadi Asya'ya merhaba deyin. Merhaba. Merhaba. Hadi Asya'ya merhaba deyin. Merhaba. Bak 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 Asya kızım, bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Oo. <laughs> Bak. Bunlar hiç korkmuyor ha. Aziz. Bunlar hiç korkmuyor bak. Şu inekler korkuyor. Bak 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 bak. Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Oy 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 oy. Oy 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 oy. <laughs> Oo. <laughs> Bak kızım bak, ne kadar güzeller. Bak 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 bak, ne kadar güzeller. Bak bak bak. Bak ne kadar güzeller bak. Bak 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 bak. Bak kızım bak. Bakıyor musun Asya? Bak kızım bak. <laughs> Şu an kayanın üstüne çıkmış durumdayım. Aşağısı uçurum. Hem de çok büyük uçurum. Aşağıdan dere akıyor. Barajı yaparlarsa tam buraya duvar örüp buraya su toplarlar gibime geliyor. Çünkü tam muhafazalı bir yer. Yani buradan işte ileriye doğru Gavur Deresi. Eskiden şu alt kayanın yanındaki bostanı annem ekerdi. Ben de çocukken gelirdim. Daha çocukken bu kayaya tırmanırdım. Ama şimdi zorlandım. Ben biraz acıktım. Dürüm getirmiştim. Onu bir yiyeyim.